Ömer'den selamlar diyorum. Hafta sonu bizi salmıyorlar. Biz de hafta içi daha yürüyüşümüzü yapıyoruz. Bugün sabahleyin 6'da evden çıktık. Yaklaşık 3 saatlik yürüyüşten sonra bir kahvaltı molası verdik dağda. Güzel bir kahvaltı ettik. Ömer'deki suyun seviyesiyle alakalı bir görsel olarak sizi bilgilendireyim. Su tüketimimize dikkat etmemiz lazım biraz. Bakalım neredeyiz? Şu anda ben bu kışın su olduğu yerindeyim şu anda. Yani su şu otların buraya kadar normalde doluyor. Yani bu kışın buradaydı. Şimdi neredeyiz? Dönüyorum. Su yaklaşık şurası. Gördüğünüz yer. Ortalama 4 katlı bina yüksekliğinde su aşağı indi. Şu anda verilere göre Ömerli Barajı %19, yani İstanbul'un suyu %19 diyorlar ama Ömerli belki de %30 falandır. 10 yıldır ben buraya geliyorum. Sürekli geldiğim bir bölge. Hafta sonları da kalıyoruz bazen. Çadır yapıp kuruyoruz burada. Suyun ilk defa bu kadar düştüğünü görüyorum. Bakın şu dallar. Şöyle göstereyim. Şuralarda dallar var. Kökler var. Bunlar normalde baraj yapılmadan önceki ağaçların kökleri, dalları. Yani 10 yıldır geldiğim halde ilk defa görüyorum burayı. Lütfen bence su tüketimine biraz dikkat etmemiz lazım. Yani bu yıl yağmur yağmasa işimiz gerçekten çok zor. Şöyle söyleyeyim. Ben yaklaşık 10 yıldır buraya geliyorum. Ömerli burası. 10 yıldır temizlik yapıyoruz biz burada. Yani bir de her hafta ciddi bir oranda plastik temizlemesi yapıyoruz. Ama yaklaşık 2 yıldır nedense tabii iyi bir tarafı Ömerli'ye fazla çöp gelmiyor. Ya bir yerlerden çöp gelişini engellediler buraya. Bize de temizlik şeyi kalmıyor. Önceden çok pislik vardı. Suyun üzerinde bile bidonlar falan vardı. 2 yıldır ya insanlar biraz bilinçlendi. Doğamıza biraz sahip çıkıyoruz herhalde. Bakın önceden ben buralarda çok temizlik yaptım. Bakın hiç pislik görünmüyor. Önceden bu ağaçların kenarları falan komple hep bidonlar dolardı. Suyun kenarlarında çok pislik olurdu. Şu anda yok. Yani bir yıldır görmedim neredeyse ben.
Gördüğünüz gibi su. Allah yardım etsin bize. Şu gördüğünüz yeşilliğin tam alt tarafı, tam parmağımın olduğu yer, tam suyun olduğu yer orasıdır aslında. Dolu olduğunda orası. Burası çok dik olarak yerler. Biz de bugün yürüdük iyi. 3 saatlik bir yürüyüşümüz var. Şimdi aracın yanına geri dönüş yapacağız. Kahvaltımızı yaptık göl kenarında. Arabayı bilerek uzağa bıraktık. Uzağa bırakmamızın sebebi biraz yürüyelim dedik. Bu bölge biraz fazla domuz var. Bakın bunlar domuz ayak izleri. Burası suya indikleri yer. Yani geçiş yerleri. Bakın hatta bu izler dünkü ayak izleri. Hatta bugün keşke bir video çekseydim de domuzun akşamki yattığı yer vardı. Daha tamamen ayak izleri yeni, belki de sabahleyin girdiler oraya. Biraz adrenalin olsun dedik. İki arkadaş bakalım geziyoruz. 1-2 saat daha dolaşıp ondan sonra işimize devam edeceğiz inşallah. İşimizin başına döneceğiz. Böyle bir güzellik. Tabi bahar daha güzel oluyor burada. Şu anda yaprak dökümü olduğu için yeşillik az. Herkese Ömerli'den selamlar diyorum. Yeni videolarda YouTube adresime abone olabilirsiniz.